Bir gün bir karpuz yemiş, çekirdeğini ekemeyeceğini anlayınca kafası karışmış. Sonra ilgilenmeye başlamış bu konularla. Şu an Türkiye'de ata tohumu yetiştirip neredeyse yüz bin kişiye ücretsiz dağıtan kişi Fatih Çolak. Balkonda yetiştirdiklerimle bile yiyeceğim sebzeyi karşıladım dedi. Yaklaşık dört yılda tanırım uzaktan. Hep hayranlık duydum çabasına. Hibrit tohumların ve tarım ilaçlarının bizi zehirlediğini, artık birlik olmalı ve hedefe kilitlenmemiz gerektiğini söyledi. üç yıl önce boğazından büyük bir ameliyat geçirdiğini ve bu süreçten sonra insanlık adına bir şeyler yapması gerektiğini düşünmüş. Israrla hala olayın ciddiyetini anlamamaları en çok beni üzen dedi. Yıllardır Türkiye'ye ücretsiz ata tohumu dağıtıyordu. Hatırlıyorum, isteyen kişilerin birçoğu kargoyu bile almadı. Binlerce lira iade parası ödedi, yine de pes etmedi. Şu an takipçilerin ısrarıyla cüzi bir ön ödeme belirlemiş. Fatih hocamın yazılım firması var. Maddi yönden rahat olmasam bu işlerle başa çıkamazdım dedi. Bir kadına maydanoz tohumu vermiş ekmiş. Tadı çocukluğumda yediğim maydanozun aynısıydı demiş. O kadar mutlu olmuş ki beş yüzden fazla okula tohum göndermiş. Tüm masrafları kendi karşılamış. Akdeniz Üniversitesi ile de anlaşmış. Fatih hocamın tohumlarını ekiyorlarmış. Birçok belediye de almış tohumlarını, yetiştirip halka dağıtacakmış. Köyüne de ilaç falan kullanmayın, bunları ekin demiş. Köyde hep Fatih hocamın tohumları ekilirmiş. Doğayı katlediyoruz, sonra da zehir sıkıyoruz dedi. İlaçlara da karşı basit bir örnek verdi. Ben soğana sarımsağa böcek geldiğini hiç görmedim. Demek ki sevmiyorlar kokusunu. E öyleyse sık suyunu al sana ilaç. Her şeyi doğal yollarla çözebiliriz aslında dedi. Isırgan otundan, naneden, soğandan, sarımsaktan ilaçlar yapıyor. Muhteşem verim alıyor ve tatları harika. Çok çok teşekkür ediyorum hocam. Azminiz hiç tükenmesin.